Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Turu kanalı yine size muhteşem bir görüntü getirdim. Evet arkadaşlar, Senden Önce dizisi yakında Kanal D'de yayınlanacak. Başrol oyuncusu ya Alp Navruz'un söylediği gibi muhteşem bir dizi. Mutlaka izlemelisiniz. Saati henüz belli değil, vakti henüz belli değil. Yeni yakında, yeni tanıtımda az önce çıktı. Sizler için yepyeni görüntüler getirdim. Evet, şu görüntüleri izlerseniz en çok dizi 3 kişi arasında baş veren ilişki ve savaş, aşkla ilgili muhteşem bir dizi. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz Alp Navruz da Kanal D'de muhabirlerin sorularını da cevaplamıştı. Herkes ekranını kilitleyecek muhteşem bir dizi. Mutlaka izlemelisiniz. Kanalımda abone olun ki sizler için o muhteşem diziden muhteşem haberler getirmeye devam edeyim. Bu tarz haberlerin devamını istiyorsanız bildirim zilini açık bırakın. Evet arkadaşlar, şimdi size o görüntüleri, az önce gelen muhteşem görüntüleri yayınlıyorum. Lütfen sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın.